Merhaba. Dekolte Reis yerinde duramamış ve yine saçmalamaya devam etmiş. Ve bunu hakikaten çok terbiyesiz bir üslupla yapmış. Ben asla o seviyeye düşmeyeceğim. Öncelikle bunu söylemek istedim ki içim rahat etsin. Şimdi sanayiye standartizasyonu getirenin Eli Whitney olduğunun sonuna kadar arkasındayım. Bakın tek bir şey rica ediyorum. Sadece bir şey rica ediyorum. Google Scholar ya da ne bileyim istediğiniz herhangi bir makale sitesine girin. Akademik siteye girin. Ve sadece Eli Whitney'in adını yazın. Lütfen. Adamla ilgili 1000 tane makale göreceksiniz. Ve bunların hepsinde bu benim söylediğim doğrulanıyor zaten. Ama diğer meselelerde özel olarak kaynak vererek savunma yapacağım. Ya kalkmış interchangeability meselesini açmış. Arkadaşım konuyu niye saptırıyorsun? Ya standartizasyonun ne olduğunu bilmiyorsun ya da kasıtlı olarak insanları kandırıyorsun. Interchangeability meselesi, yani değişebilir parçalar meselesi şöyle bir şey. İlk olarak Gribeauval ve Honor Blanc tarafından Fransa'da ortaya atılıyor Napolyon döneminde. Ve bunlar yaklaşık 10 yıl boyunca bunu deniyorlar. Ama bunun sayısı yılda 10 bin kaval tüfeği ya. Yılda 10 bin tüfek ya. Hadi diyorsun ya milyonlarca silah ürettiler, şöyle yaptılar, böyle yaptılar. Ya güzel kardeşim, o saydığın tüfeklerin sadece 10 bin tanesini bu senin yaptılar ettiler dediğin yöntemle üretmişler bunlar. Ki bu da sanayiye yansımamıştır. Çünkü bu üretimlerin büyük bir kısmı makine olmadan yapılıyor. Bu konuda kaynak isteyen arkadaşlar için de Texas Üniversitesi'nde yapılan bir doktora tezi var. Patrick Thompson'ın Mass Production and Interchangeability adında bir doktora tezi var. Bunu okuyabilirsiniz. Bu dediklerimi doğruluyor. Ha bu devrimin Avrupa'da yaşanmadığını nasıl biliyoruz? Çünkü 1811'de, önceden kaynağı vereyim mi laf sözü olmasın. Edward Ames ve Nathan Rosenberg'in The Enfield Arsenal in Theory kitabında bundan bahsediliyor. Savaş Gereçleri Dairesi bir rapor yayınlıyor ve bu raporda diyorlar ki kullandığımız 200 bin tüfek interchangeability olmadığı için savaşlarda kullanılamayacaktır. Hani yapmışlardı? Hani vardı? Ya kalkmış diyor ki işte ne bileyim standartizasyon olmasa, makineler olmasa o kadar kıyafeti aynı nasıl dikeceksin diyor. Ya inşallah onu bulabilirim. Ekrana bir şey koyacağım. İnşallah bulabilirim. Onu bir okuyun. Onu bir okuyun. Ya bunun olması için bir standart üretime, makine üretimine gerek yok ki. <laughs> Ya dekolte reis. Bir de kalkmış şey diyor bak. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Pickle gun, Puckle gun, Puckle gun adlı bir silah var diyor. İlk silah budur diyor. <laughs> Bu silahtan dünyada iki tane üretilmiş. İki diyen var, üç diyen var ama seri üretime falan geçmiyor yani. Ve bunları ateşlerken de kaza olmuş. <laughs> Savaşlarda kullanıldığına dair bir tane kaynak yok. Kalkmış diyor ki kardeşim ondan 100 sene önce Avrupalılar yapmıştı. Ey yüce Avrupalılar. Ya kalktım bunu yapay zekaya sordum bir de. Yani şimdi ben senin yaptığın terbiyesizliği yapıp sana hakaret etmeyeceğim. Ama gördüğümüz kadarıyla konuya yapay zeka kadar bile hakim değilsin. <laughs> Ha, açıklamaya da bir sürü kaynak koyacağım. Onlara da bakabilirsiniz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun.
Geliyor salako eyvah, aman salako, yaman salako.